Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda 1000 abone olduk. Onun videosu.
Evet, açıklamasını yapacağız.
Evet arkadaşlar, 1000 abone.
Yaklaşık 4 yılda olduk.
Evet arkadaşlar, 1000 aboneye 4 yılda olduk ama 1000 abone olduğumuz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yeni videolarımızı kaçırmayın.
Aynen arkadaşlar, bir sürü yeni video gelecek. 1000 abone olduk ya. Kutlama da yapacağız.
Evet.
De kutlama biraz bir hafta sürer arkadaşlar. Bir hafta sabredeceksiniz. Bir iki hafta. Arkadaşlar bir iki hafta sabrettikten sonra kutlama gelecek. Bir sürü yeni video gelecek. 20-30 dakika videolar gelecek.
Arkadaşlar ona özel videolarla video çekmişler. Roblox'ta oyunlar, Age of History falan. Onunla ilgili 5-10 dakika.
Evet arkadaşlar.
Minecraft.
Şu şey diyelim mi? Eyvallah. Diyelim mi?
Evet arkadaşlar, Editland diye birisi var. Şey bizim kanalımıza kafa tutuyor.
Aynen arkadaşlar. Ona da buradan sesleniyorum arkadaşlar. Biz 1000 abone olduk. Tamam mı Editland? Bana buradan bakıyorsun. Sen nasıl sonra görüşeceğiz.
Kendisi 20 abone.
Ondan sonra kendisi 20 abone.
80 videosu var.
Enişte.
Garibim.
<laughs> Aynen arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 1000.7 abone arkadaşlar. Editland da görsün bunları. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Arkadaşlar siz takipte kalın. Bir sürü yeni video gelecek. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Editland'da da yani abonelikten çıkmayı unutmayın.
Yorumlar yağdırın. Kötü yorumlar.
Aynen arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.
20 aboneli.
Hadi bay bay.
Bay bay. 20 aboneli arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
80 de videolu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.